Halit'i gören var mı bu akşam?
Ben aradım onu. Telefonu cevap vermiyor.
<laughs> Karaya gitmiştir hayvan. <laughs>
Rest.
Üzülmeyin beyler. <laughs> Paralar yabancıya gitmedi. <laughs>
Vay Turan, kumarda kazandın he. Demek ki bu gece aşkta kaybedeceksin. O ellerinizi de masanın üzerinde göreyim. Çünkü benimki yavaştan yorulmaya başladı.
Sen buraya hangi cesaretle geldin lan? Topçuoğlu kelleni istiyor, kelleni.
Kellemi mi? Ulan şu Gökhan'ın dilini kesip herife gönderdiğimden beri sakatattan vazgeçmiyor moruk ya. Duydum ki Topçuoğlu'yla çalışmaya başlamışsınız. He? Ulan köpekler gibi kuyruğunuzu sıkıştırmayın da. Gelin benimle çalışın be.
Emir en yüksek yerden geldi Ertan. General Topçuoğlu'nu seçtiyse bir bildiği vardır.
Ulan elin Rus generali memleketin mafyasından ne anlasın be? Siz bu Topçuoğlu'na buluşursanız bak ben olacakları söyleyeyim. Bu karı kıza bulaşmaz, uyuşturucuya girmez, öyle fazladan kâr edeyim falan diye düşünmez yani, anladın mı? İki günde sizi huzur evlerinde pişti oynayan ihtiyarlara çevirir ya. Ama bana gelin, bak bende vizyon var, girişimcilik var, akıl var, her şey var. Daha da önemlisi çok fazla kâr var ya.
Senin hiçbir gücün, hiçbir etkinliğin kalmadı Ertan. Eğer seni seçersek attan inip eşeğe binmiş oluruz.
Burada eşek ben mi oluyorum yani? He? Aşk olsun lan sana Turan, çok kalbimi kırdın bak. Lan ben sana kucağımı açıyorum gel benimle çalış diye. Sadece sana değil hepinize ya. He? Bakın ben bu Topçuoğlu'nu çok iyi tanıyorum. Herifin yıllardır damadıydım diyorum size. Bu herifle oturan zararla kalkar söyleyeyim size. Ben bundan bir kurtuldum var ya, prangasından kurtulmuş zenciler gibi koşturdum. Ulan gelin siz de kurtulun şunun prangasından. Peki. Benden günah gitti. Bundan sonra hepiniz düşmanımsınız lan.
Yatın bomba! Yatın bomba!
Sahteymiş.
Allah kahretsin.
Ha gel. Kaynana seviyormuş, kahvaltı hazırladım.
Nurgül kalkmadı mı daha?
Yok daha kalkmadım.
İyi ben çıktım.
Nereye ya?
Nazmi'nin yanına bir gideyim. Geceden beri orada bekliyor çocuk.
Sen dur ben hallederim.
Ya iyi adam lafının üstüne. Ne yaptın doktor?
Serhat, Erol tekneden çıktı abicim. Ertan'ın yanına gidiyor olabilir ha.
İyi tamam. Sen peşlerine düş. Biz de çıkıyoruz şimdi. Yoldan ararız seni.
Tamam.
Erol tekneden inmiş. Hadi fırla.
Kahvaltı hazırladım o kadar ya.
Gel gel olsun.
Lan yine yiyemedik be.
Ne yapıyor bu herif ya?
Alo.
Doktor, ne yaptın?
Abicim bu herif nereye geldi inanamayacaksın ya.
Ya oğlum söylesene, meraktan çıldırtma adamı.
Cezaevine geldi. Şimdi içeri girdi.
Cezaevine mi?
Ne? Ertan'ı yakalamışlar mı lan yoksa?
Yok be oğlum, öyle bir şey olsa kulağımıza çalınırdı. Doktor, Şahin Göz'ü ara. O cezaevinde yatan bütün mahkumların bir listesine ulaşmaya çalışsın. Belki bir ipucu bulabiliriz.
Tamamdır.
Seni çok iyi gördüm Sait. İyi bakıyorlar sana burada anlaşılan.
Sen de çok yaşlanmışsın.
Ne yapacaksın? Zamana yiğitlik olmuyor be Sait.
Kes tatavayı, ne istiyorsun onu söylesen.
Seni çıkarmaya geldim.
Bırak.
Doğru söylüyorum lan. Çıkartacağım seni buradan.
Anam değilsin, babam değilsin ya. Ne istiyorsun, derdin ne?
Derdim Topçuoğlu.